Cami, İslam mimarisinin hem ibadet hem de politik ve simgesel niteliğinden dolayı en önemli yapısıdır. Aynı zamanda kent içinde bir buluşma ve merkez olma özelliği barındıran cami önemli bir kamu yapısıdır. İslam'ın en önemli ibadeti olan namaz, Kur'an'da özel bir ibadet yapısı olmadığı halde İslam mimarisinde yüzyıllar içerisinde gelenekselleşmiş bir cami mimarisi oluşmuş, sahın, kubbe, minare, mihrap, minber, kürsü ve avlu gibi elemanlar cami mimarisinin değişmez plan arketipleri olarak kabul görmüştür. Ülkelere ve kültürlere göre bazı farklılıklar göstermekle birlikte cami mimarisinin işlev ve sembolik kullanımlarında bu klasik öğelerden vazgeçilmemiştir. Hazreti Muhammed döneminde sahınları belirlemek için çok ayaklı, düz çatılı ve çok ayaklı gem ağırlıklı olarak tercih edilmişken, Peygamberin ölümünden sonra ilk İslam devletlerinin kurulmasıyla birlikte cami asıl işlevinin yanı sıra onu yaptıran ve yapanların güçlerini de temsil eden politik bir anıt niteliğine de kavuşmuştur. Bu dönemde Emeviler tarafından mihrap önü kubbesinin eklenmesiyle kubbe denemeleri gerçekleştirilmiştir. Mihrap önü kubbesiyle başlayan bu yenilik, Büyük Selçuklular tarafından İslam mimarisinin en önemli mimari elemanı olan eyvan ve eyvanla avlu eklenmesiyle gelişmeye devam etmiştir. Cami mimarisine kuşkusuz en büyük katkı Osmanlı mimarlığının merkezi mekan denemeleridir. Yüzyıllar içinde bazı yeniliklere rağmen genelde geleneksel karakterini koruyan cami mimarisi yirminci yüzyılla beraber modern mimarinin de gelişmesiyle bir kırılma noktası yaşanmıştır. İslam dininde bir dayatma olmadığı halde kültürel simgelere dönüşen elemanlar bazı mimarlar tarafından farklı yorumlanmaya başlamıştır. Geleneksel tipolojinin dışına çıkan çağdaş cami denemeleri bu yüzyılda birçok İslam ülkesinde tartışılmaya başlanmıştır. Türkiye, modern teknoloji ve çağdaş arayışlarıyla cami mimarlığına eğilen İslam ülkelerinin arasında bulunur. Türkiye'de yirminci yüzyılda yapılan camilere bakıldığında mimarların formun yanı sıra cami mimarisinin değişmez öğelerini çağdaş yorum, malzeme ve teknoloji ile ele aldıkları görülür. Türkiye, güncel cami mimarisi konusunda bin dokuz yüz otuzların başlarından bu yana bir arayış içinde gözükür. Güzel Sanatlar Akademisi Yüksek Mimarlık Bölümünden bin dokuz yüz yirmi sekizde mezun olan Burhan Arif Ongun, Seyfi Arkan ve Sedat Hakkı Eldem o yıllarda birkaç çağdaş cami projesi yapar ve yayımlarlar. Ülke hızlı değişirken bir grup mimar cami tasarımının da güncellenmesi gerektiğini düşünmüş olmalıdır. Sonraları konu bin dokuz yüz ellilere kadar konuşulmaz. bin dokuz yüz ellilerin ikinci yarısından başlayarak çağdaş cami mimarisi arayışı yeniden gündeme gelir.
Bu doğrultuda birkaç öneri proje yapılır. Ancak ortamdaki talep klasik Osmanlı cami formlarını yenilemeye yönelik olunca yeni cami tasarımı adına yapacak fazla bir şey bulunmaz. Konu üzerinde söylenecek söz de pek olmayacaktır. bin dokuz yüz altmışlarda kimi mimarlar kısa yazılarla on altıncı yüzyıl üslubunda yeni camiler yapmanın çelişkiliğine dikkat çekerler. Ama o talebin ardından güdüler, üzerinden fazla düşünmezler. Söylenen, eleştirilen olsa olsa klasik cami beklentisinin anakronik olduğundan ibarettir. Bunlar iddia edilirken ülkenin her yerinde sayısız tarihselci cami yapılmakta, toplum çoğunluğu mimarların kaygılarını belli ki paylaşmamaktadır. Yaklaşık iki bin on eşiğinden itibaren devasa boyutlara tırmanır. Bu fenomenal artış bağlamında az sayıda ama ses getirici çağdaş cami tasarımları da ortaya konacaktır ve hala da konmaktadır. Modern cami yaklaşımları, özellikle geçtiğimiz yüzyıldan beri toplumumuzun cami mimarisi hususunda diğer yapı tiplerine nazaran yenilikçi ve özgün yaklaşımlara daha mesafeli olduğu reddedilemeyeceğimiz bir gerçektir. Bu mesafeyi kaldırmayı hem camiyi kullanan insanlar ve toplum hem de mimarlar tehlikeli ve riskli bulmaktadır. Esasen toplumun farklı şeyler talep etmeye ve üretmeye genel olarak yabancılaştığı söylenebilir. Taklit etmenin kolaylığı ve cazibesi kendisine yabancılaşan insanın doğasına daha yakın bir seçenek haline gelmiştir. Bu durum mimarlığa da yansımış ve cami mimarisi bundan en çok nasiplenen yapı biçimi olmuştur. Şekilciliğin ön planda olmadığı, özün önemsendiği, yeryüzünün insana mescit kılındığı bir dinde bunun ne kadar önemli olduğu ise zaman zaman artan ve azalan bir tartışma konusudur. Cami veya ibadethanede insanların ihtiyacı aslında sadece ibadet edeceği bir mekan olması değil, huzur, sükunet, mütevazılık, zaman zaman kendine dönüşü ve aynı anda birlikteliğe destekleyecek bir ortam oluşturmasıdır. Zaten cami kelimesi de anlam itibariyle bir araya getiren, toplayan demektir. Camiyi bu yönüyle ele aldığımızda uhrevi hisler uyandırmayan ama formal olarak kabul gören taklit bir cami formundansa uhrevi havayı hissettiren ama yapısal sembolleri kullanmadan yapılan bir cami mi daha iyidir? Konu bu noktada tıkanmaktadır. Yeni tasarım yaklaşımlarının çoğalmamasının sebepleri günümüzün mimari tartışmalarından çok belki de toplumun sosyal arka planında tarihin izlerinde aramak gerekebilir. Örneğin sözde çağdaşlık kavramının topluma diretilmesi, toplumun fikri sorulmaksızın dini hayata müdahaleler gibi yaklaşımlar, insanların çağdaş olana karşı bir ön yargı geliştirdiği ve din hususunda yeniliklere mesafeli bir hale geldiği düşünebilir.
İnsanların büyük bir kesimi bu tür bilinçaltılarla din konusundaki yeniliklere henüz hazır değildir. Türkiye tarihinin sosyal gelişimi din ile birlikte ilerlemiş, din ve devlet işlerinin ayrılmasını vurgulayan düşünce yapısı dini ötekileştirmiştir. Yani halkın bu yeniliklere hazır olmamasının sebebi bir tür samimiyet ve güven eksikliğidir. Bunun yanı sıra farklı yaklaşımlara önyargılarla uzak dururken cami alanlarında biçimsel kabullere dikkat etse dahi onu sadece bir kütleye çeviren, içinde A V M gibi fonksiyonlarla maneviyat ve estetiği olumsuz etkileyen müteahhitvari camilerin güncel yaklaşımları kadar tartışılmaması bir trajikomik cami oluşumlarına yol açmıştır. Öte yandan mimari günün değişen ihtiyaçlarına cevap verebilen, değişen yapım tekniklerine, teknolojiye, malzemeye ayak uyduruyorsa değerlidir. Kent estetiği, topografya, ölçek, oran, yerel değerler gibi birçok değişken tasarımı etkilerken, aynı tarz yapıların birbirini taklit etmesi mimarlar açısından aslında bir ironidir. Hatta bazı tip cami projelerinin mimarsız inşa edilmesi, Mimar Sinan gibi bir mimarın camilerini kullanan bir toplum için daha büyük bir ironidir. Mimar Sinan'ın kendi camileri bile kendini tekrarlamazken, aynı tip camilerin yerin ruhunu dikkate almaksızın tekrarlanması hem şehir, hem mimari, hem de toplumumuz adına maalesef bir kayıptır. Geçmişimiz olarak bize referans olabilecek Osmanlı mimarlığı da her zaman yeni üretimler peşinde olmuş ve bu tutumunu cami yapı tipinde de sürdürmüştür. Profesör Doktor Kemal Kutkun Eyüpgüller, özellikle hanedan camilerinde geçmiş dönem üsluplarının tekrarlandığı bir örnek bulunmadığını ve her devrin kendine özgü üslup ve teknikleri kullanmayı tercih ettiğini söyler. Cami konusu genel olarak mimarlar arasında, hatta akademisyenler arasında gerektiği kadar ele alınmamış, bilakis mesafeli yaklaşılan bir konu haline gelmiştir. Tasarımcıların bütün tipolojilerde söz ettikleri halk talep etmiyor yaklaşımları bir nevi kolaya kaçmaktır ve taklitlerin artmasında mimarların da katkısını işaret etmektedir. Yenilik adına ilk adımların mimarlar tarafından atılması gerekir. Sonrasında kullanıcı mekanı içselleştirebilir ya da sevmeyebilir. Burada önemli olan karşılıklı birbirini anlayabilme, yani diyalogtur. Belki kullanıcının ihtiyaçlarını dinlemek, sürece dahil etmek gibi yöntemlerle bahsedilen güven probleminin de aşılması muhtemeldir. Sizi anlayan, değerlerinize değer veren ya da en azından saygı duyan bir tasarımcının elinden çıkan farklı eserleri kabullenmek, benimsemek çok daha kolay olacaktır.
Öte yandan bugünkü kabul gören cami formunda öncesinde bir kilise olan Ayasofya Camisi'nden esinlenilmesi de madalyonun öteki yüzüdür. Cami mimarisinde işlev ve taşıyıcı çözmek yeterli değildir. Mekan kurgusunda bir duruluk verebilmek, bireye içindeki uhrevi hissi cemaate bir birlik duygusunu hissettirebilmek gerekir. Mimarların farklı bir şey yapma egolarından çok bu değerleri göz önünde bulunduran ve mimari değeri olan tasarımlara yönelmeleri gerekir. Ayrıca camide zamanla bazı sembollerin oluştuğu da yadsınamaz. O dönemlerde kubbe büyük açıklıkları geçmek için en uygun mimari eleman olduğu için tercih edilse de bazı mimarlar ve teoriciler tarafından insanları bir araya toplayıcılığı hissettiren formuyla kapsayıcılığın, birleştiriciliğin bir sembolü olarak kabul görür. Yani işlevsel bazı gereklilikler zamanla sembolleşmiş ve olmazsa olmaz gibi görülmeye başlamıştır. Ahmet Vefik Alp'in de dediği gibi kalıplaşmış, hafızalara işlenmiş bazı kabullerden koparak bambaşka şeylere yönelmek de doğru değildir. Alp'e göre kubbe ve minare bu sembollerin başında gelir. Yani cami ibadethane kimliğini kaybetmemelidir. Marmara Üniversitesi İlahiyat Camisi, kubbe, minare ve yapısal formu aşırı farklılaştırmadan yorumlanmasıyla Alp'in görüşüne iyi bir örnektir. Yeşilvadi Camii ve Ahmet Hamdi Akseki Camii de yine kubbe ve minareyi koruyarak farklı yaklaşımlar sergileyen cami tasarımlarındandır. Bu örneklerin yanı sıra Emre Arolat'ın Sancaklar Camii ise kubbe formunu kullanmaksızın alışılmışın dışında minare yaklaşımıyla tamamen farklı ve yenilikçi bir yaklaşım sergilemektedir. Her ne kadar kiliseye benzediği için eleştirilere maruz kalsa da Mutlu Çilingiroğlu camiyi kullanan halk ile temas ettiğinde bu değişimden şikayetçi olmadıklarını, ibadet saatleri dışında orada vakit geçirirken huzur bulduklarını dile getirmektedir. Cami, mimarların, akademisyenlerin gündemine daha çok girmeli ve bu alanda yeterli deneyim ve tecrübe oluşmalıdır. Bunun yanında yapılan farklı tasarımlar, mimari egolardan uzak, gerekli diyalog ve güvenle, iyi ve doğru mekansal kurgu sağlanarak, biçim ve yapım tekniği dengesini kurabilen ve eskisinin kopyası olmadan özgün yaklaşımlar sergileyen, bütün bunların yanı sıra uhrevi havayı çevre tasarımıyla birlikte sağlayabilen cami tasarımları bir yandan mimari tasarıma ve kent estetiğine katkıda bulunurken öte yandan toplum tarafından da kabul görmesini kolaylaştıracaktır. Esasen camilerin formlarını tartışmamızın yanı sıra camilere bakış açımızı, kullanım kolaylığımızı, kullanım sıklığımızı, camileri hayatımızda nereye koyduğumuzu ve ne kadar cemaat olabildiğimizi gözden geçirmeliyiz.
Cami, yapısıyla ve çevresiyle çocuklarımızın içinde oynadığı, öğrendiği, gençlerimizin ruhlarının beslendiği, özgün mimari eserlere ev sahibi yapan bir sosyal, kültürel ve dini merkez olarak hayatımıza girmelidir. Peki ya mimarların çağdaş cami mimarisi hakkındaki düşünceleri neler? Modern dünyada cami mimarlığı konusunun ciddiye alınabilir bir toplumsal popülaritesi olduğu inancına katılmıyorum. Ancak doğrusu altının çizilmesi daha anlamlı bulduğum konu tam da bu değil. Bırakalım toplumun ilgilenmemesini, Türkiye mimarlık dünyasının da bu konuyla derinli bir ilişkisinin olduğu konusunda elimizde hiçbir gerçekçi veri yok. Adına ister kolaycılık deyin ister tembellik ya da isterseniz biraz daha ılımlı bir düşünceyle umutsuzluk, hatta çaresizlik diye adlandırın. Ancak kırıntı düzeyindeki istisnalar bir yana, çağdaş cami mimarlığı konusunun ne akademiyada ne de diğer mimarlık ortamlarında ciddiye alınabilir bir tartışma ortamı yaratmadığı aşikar. Kimi daha nitelikli, kimi ise düpedüz uydurma da olsa söz gelimi Sinan camileri hakkında yazılmış yüzlerce makale bulabilirsiniz. Peki bu anlamda hatırı sayılır kaç makale sayabilirsiniz güncel yapılarla ilgili? üç, beş, hadi diyelim ki birkaç tane daha. Çok mu haksızlık ediyorum? Bilmem ki. Bir yerlerde bu bağlamda derli toplu bir zihinsel çerçeve çizilmiş de ben mi göremedim? Evet, pek çoğu mimarsız inşa ediliyor yeni camilerin. Bir yandan da giderek artan ve yetki sınırı tanımayan bir yönetim baskısı var bu anlamda. Kimi cesaretli örneklerin ve nitelikli çabaların önünü tıkayan, üstelik herhangi bir bilgimsel damardan beslenmeyen, kerameti kendinden menkul, katıksız bir siyasi baskı bu. Ancak unutulmamalıdır ki mimarlık dünyasının içinde hatırı sayılır bir kesim de büyük bir hevesle su taşıyor bu değirmene. Sadece cami mimarlığı konusunda değil hem de. Ve unutmamalı ki etrafı saran ve Osmanlı klasik şemasından türetilebilen binlerce irili ufaklı karikatürün önemli bir bölümü de Türkiye mimarların elinden çıkıyor. Şemayı biraz evirip çevirmekle, hafif eğip bükmekle de olmuyor bu iş. Hiçbiri tetiklemiyor bu mecrada herhangi bir paradigmatik dönüşümü. Bizim coğrafyamızda adettendir. Bir araya gelen topluluklar her olumsuz durum için ya da her sorunlu konu ile ilgili olarak kendi aralarında bir dizi dışsal faktör silsilesi yaratır ve hem kendileri hem de birbirlerinin bütün kötülüklerin bunlardan türediğine kolayca inanır. Konforlu ve hatta konformist bir muhattebat alanıdır. Ve aslında ülkede iyi bir şey yapmak olanaksızdır. Ya imar mevzuatı izin vermez ya da müşteri berbattır. Önce müşterinin eğitilmesi lazımdır esasında. Son on yıl en az elli mimardan duydum bu lafı. Bir de halkın kültürel zafiyeti mevrası vardır ki o cepten cazip gelir. Halk bir türlü anlamamaktadır ya da anlamayacaktır onları. Oysa bir rahat bıraksalar kim bilir daha neler neler yapacaklardır.
Çağdaş bir cami mimarisi gününü yansıtıyorsa değerlidir. Osmanlı mimarlarının beş yüz yıl önce o günkü mühendisliği, teknolojiyi, işçiliği, malzemeyi ve anlayışı kullanarak ortaya koydukları muhteşem camileri bugün tekrar etmek ciddi bir yanlışlıktır. O günlerde betonarme, çelik gibi imkanlar yokken Ayasofya'nın tasarımıyla etkilenen merkezi ana mekanlı caminin çatısı ancak taşları üst üste kilitleyerek kubbe geometrisiyle kapanabiliyordu. Ses yükselticiler olmadığı için müezzinin minareye çıkıp ezan okuması işlevsellik bir gereklilikti. Bugünkü ise şartlar farklı. Ancak bu teknolojik imkanlara sığınıp hafızalara işlenmiş cami görüntüsünden tamamen koparak bambaşka formlara yönelmek de doğru değil. Kanımca bir şekilde modernize ederek kubbe ve minare imajlarının korunmasında da yarar var. Ne yazık ki ülkemizde, özellikle İstanbul'da Osmanlı mimarisinin sahte kopyaları Ataşehir, Çamlıca, Taksim'de yükseliyor. Cami mimarisi tarihsel örnekleri suretlemek yerine günümüz teknoloji ve kültürüne uygun yeni çözümler aramalı, ancak kubbe ve minare gibi simgeleşmiş öğeler tümüyle terk edilmemeli ve stilize edilerek değerlendirilmelidir. Çağdaş cami mimarlığını çağdaş mimarlıktan ayırarak konuşmak mümkün olmadığını düşünüyorum. Çağdaş mimarlığa ne kadar talep varsa çağdaş cami mimarlığına da o kadar talep oluyor. Bu soruda bahsedilen turizm, ofis ya da kamu yapılarından en büyük farkı ise cami kullanıcılarının ülkemizde daha geleneksel hayat tarzı olan bir kitle olmasından kaynaklanıyor. Aslında bu çok sekülerleşmiş bazı Hristiyan mezhepleri dışında diğer dinler için de geçerli. Mimariyi işverenden ziyade kullanıcıdan gelen talep değiştirebilir. Türkiye'de çağdaşlaşma ile din arasındaki paralellik sosyolojik anlamda aynı eğride ilerlememiş olmalı ki böyle bir talep oluşmamış. Daha net anlatmak gerekirse Türkiye'de çağdaş yaşandığını düşündüğümüz insanlar cami kullanıcısı profilinde hakim durumda olsalardı farklı bir cami beklentisi ortaya çıkacaktı. Son on on beş yılda yaşanan değişimler inanç sahibi insanların çağdaşlaşıp modernleşmesi, daha kentli ve eğitimli bir profile sahip olmaları ile bir takım denemelerin ortaya çıkmasında yardımcı olabilir. Belki bu anlayış artarsa ileride daha çok farklı, çağdaş ve özgün örneklerden bahsedebiliriz. Ne nostaljinin, ne anıtsallığın, ne heykelleşmenin, ne de gereksiz gösterişin cami veyahut ibadethanenin aradığı ve orada ibadet edecek insanların beklentisi ve ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Ne olursa olsun ibadethane, ibadet için aranılan sükuneti, huzuru, duruluğu, mütevazılığı sağlamalıdır. Dinin olmazsa olmazları olan kurallarını dejenere etmediği sürece ibadethane mekansal ve strüktürel önerilere açık olmalıdır.
Günümüzde cami tasarımlarının toplumumuzun içinde yaşadığı zamanın ruhuna ayak uydurulabilmeleri idealdir. Ancak caminin ibadethane kimliğini kaybetmeyeceği şekilde tasarım yapılmalıdır. Caminin tarihsel yapı geçmişinin kabul ediyor yorumlarıyla ilişkilendirilebilmesi cemaatin gönül rahatlığıyla ibadet etmesini mümkün kılar. Çağdaş cami mimarlığında çağdaşlık, yenilik ve özgünlük arandığı için camilerin geleneksel sayılmayan biçimlerle inşa edilmeleri amaçlanmaktadır. Bu tür yeni denemeler ise geleneksel cami biçimlerini içselleştirmiş toplumda doğal olarak yadırganmaktadır. Çağdaş camilerin bir kısmında herhalde bu nedenle gelenekselden yararlanılmıştır. Kocatepe Camisi ile Çamlıca Camisi'nin büyük ölçüde geleneksel cami tiplerine benzediği, Kral Faysal Camisi ile Şakirin Camisi'nin gelenekselden yararlanan cami tipleri oldukları, T B M M Camisi ile Sancaklar Camisi'nin de tamamen yeni denemeler oldukları söylenebilir. Bunların bir takım kavramlarla eleştirmeleri de doğal karşılanmalıdır. Kanımca zorluk, yeni biçimlere dini bir saygı uyandıran niteliğin kazandırılmasındandır. Ama tarih boyunca sadece olağanüstü yaratıcıların bu zorluğun üstesinden gelebildikleri görülmektedir. İşte bu güçlüktür ki ülkemizde gerçekleştirilen çağdaş camilerin popüler medyada çokça tartışılmasına rağmen mimarlık akademiyasında ve yayınlarında tartışılmasından görece uzak durulmasına ve bir takım kavramlarla eleştirmelerine neden olmaktadır. Zaten hangi konunun çok ve derinlemesine tartışıldığını söyleyebiliriz bilemiyorum. Ama konunun tabu sayılmadığı da açıktır. Günümüzde toplumumuzun cami yapılarından bir yenilik talebi olduğu sanırım kolayca söylenemez. Ama yetenekli mimarlar elinden çıkan çağdaş camilerin büyük bir toplumsal muhalefetle karşılamadığında bir gerçektir. İslam dini ihtişamı reddeden bir din olarak kabul edildiği halde geleneksel ve kısım çağdaş camilerin neden sarayları bile gölgede bırakan bir ihtişamla inşa edildikleri sorulabilir. Cevap olarak Tanrı'nın gücünü vurgulamak, dine saygıyı ve bağlılık duygusunu güçlendirmek gibi amaçları saymak doğru olacaktır. Ancak ihtişamlarıyla iktidarın gücünü kanıtlamak amacına hizmet ettiklerini söylemek de yanlış olmayacaktır. Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü döneminde gerçekleştirdiği Selahaddin camilerinin daha büyük bir örneğinin günümüzde Çamlıca Camisi olarak inşa edilmekte olması başka türlü açıklanabilir mi bilmiyorum.
Toplumda yüzyıllardır doruğuna ulaşmış cami formatının kolay kabul edilmesi ve talep edilmesi çok doğal. Mimar camiasında da yeterli deneme, tecrübe oluşmadığından modern çizgide yapılan camilerin çoğunun tasarım kalitelerinin yeterli olduğu söylenemez. Risk almamak adına idareler ve toplumun alıştığı imaja, klasik cami formatına yönelmesi durumu ortaya çıkıyor. İyi ve doğru işlevsel referanslarla tasarlanmış modern camilerin toplumda yavaş da olsa benimsendiğini gözlemliyorum. Eski camiler kentlerde röper niteliğini taşırken toplumsal odak noktaları ve kent meydanı işlevini yükleniyordu. Yeni tasarımlarda zamansız olan cami işlevinin genel geçerliliğini sağlayarak işlevsel, mekansal kurguyu biçim ve kompozisyonu nitelikli kılan teknoloji ve yapı tekniği ile elbette zamanın ruhuna uymalı. Hatta zamansızlaşma olgusuna erişmek tasarımcının amacı olmalıdır. Osmanlı mimarlığı daima yenilik peşinde olmuş, cami tasarımında da geçmişi tekrarlamamıştır. Özellikle hanedan camilerinde geçmiş dönem üsluplarının tekrarlandığı örnek bulunmamaktadır. Her devir kendine özgü üslup ve teknikleri kullanmayı tercih etmiştir. Ne yazık ki yirminci yüzyıla egemen olan tutum on altıncı yüzyıl camilerinin kötü kopyalarını yapmakla sınırlı kalmıştır. Anılan dönemde özgün üslup arayışlarının sınırlı olduğu çeşitli yayınlarda dile getirilmiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin yarattığı ortamda önemli bir uyanış yaşandığı ortadadır. Depremin ardından cami proje ve inşaatları da en azından teknik açıdan irdelenir hale gelmiştir. Bu gelişme tasarımın kalitesini de etkilemiştir. Daha fazla nitelikli mimar, mimarlık ofisi konuyla ilgilenmeye başlamış ve ürünler gelişmiştir. Geçmişe nazaran nitelikli tasarımların sayısının arttığı izlenmektedir. Mimarlığın her alanında olduğu gibi cami tasarımında da her ürünün beğeni toplamasını beklemek doğru değildir. Beğendiğimiz ofis binaları ve yahut konut grupları olduğu gibi beğendiklerimiz de vardır, beğenmediklerimiz de vardır. Aynı durum cami için de geçerlidir. Önemli olan mimar elinden çıkmış tasarımların nitelikli mühendislik ve müteahhitlik hizmetleriyle ortaya çıkmasıdır. Bu bağlamda yirmi birinci yüzyıla özgü mimari üslup arayışları elbette ki çok değerlidir. Tarihselci üsluplar da kendine yer bulabilir. Tarihselcilik, geçmiş dönem yapılarının kötü taklitlerinin inşa edilmesi olarak anlaşılmamalıdır. Tarihselcilik, tarihi yorumlamak ve yeni bir senteze varmak şeklinde algılanmalıdır. Avrupa mimarlığında bu yaklaşımın çok sayıda örneğini görmek mümkündür. Bu tür yapılar geleneksel şema ve kalıpları kullanmakla birlikte tarihi binaların rahatlıkla ayırt edebilmektedirler.